Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda sizlere New York'tan sesleniyorum. Bugün Amerika'da tekrar bir iş fikriyle beraberiz. Bugün Amerika'da sosisçileri inceleyeceğiz. Sosis işi yaparak Amerika'da para kazanabilir misiniz? Bunları şimdi sizlerle birlikte, burada bir sosisçi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bugün sizlere sosisçiyi göstereceğim. Sosis işini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın, New York'ta Halal Food yazıyor ve bunu her köşe başında görebilirsiniz arkadaşlar. İnceleyelim bakın. Chicken over rice diyor. Chicken gyro diyor.
Get the sandwich. Get the sandwich.
İtalyan sausage. Yeah, this is the sandwich. You do salt, yeah? Oh, looks like Nusret.
Yeah, that's city, baby.
Nusret. <laughs> You know famous Nusret, yeah? Yeah. <laughs> Thank you. Evet, gördüğünüz gibi şov yaparak burada sosis satıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sosisçimizin yanına geldik. Hi, how are you?
What's up, my brother? How are you doing?
Good, good.
How are you doing today? You guys better come get some hot dog from here.
Where are you from? Where are you from?
I'm Egyptian, bro.
Egyptian?
I'm from Egypt, yes, yes.
Oh, very good. How many years did you do this job?
Actually, not much, for like 1 year. For not long, yeah.
20 years you do, yeah?
No, <laughs> one.
Huh. 1 year.
Yes.
Oh, you are new.
No, I just joined my brothers. I was doing different things, but now I join my brothers.
You got from your brother, yeah?
Yes.
Okay. Do you like your job?
Of course I love it. You need to love what you do.
Okay. I want to ask you a question. If you do, you are lucky because you have a brother, but anybody doesn't have a brother or something. For example, if I want to this job, what I have to do first?
Yeah, you have to look for it. <laughs> You need to get a food vendor mobile license. And
First time you need a vendor license, right?
to be in the street, you need a mobile vendor license, and then you just go to school, 5 hours lesson, then an exam, you get the license, and then you have to be in the street, look for a job. The job never gonna go to your house, you know?
And after, and then we can buy the cards and then we can start anywhere, yeah?
Yeah, either you buy the cart and you start it, or you just work with someone to learn how to do the business. Like I'm learning right now. I'm not professional, you know, I'm just learning, you know.
I have one more question. This job. Okay.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda merak edilen soruları soruyorum. Şimdi bu iş için E2 vizesi alabilir miyiz? Onu soracağım arkadaşlar. Bakalım, belki de kendisi de E2 vizesi almıştır. Şimdi onu soracağım. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Evet, excuse me. Buradan gördüğünüz gibi resimlerini ve bir de böyle Araplarda falafel over rice diye bir şey var. Bu arkadaşlar şey.
Yo, keep eye on the car until I come back.
Okey. Falafel vegan. Vegan yani içinde meat falan yok arkadaşlar. Bir de pretzel diye bir şey var. Bu da bizim simitimiz. Ama bu yani bir hamur. Etrafı tuz. Bu şekilde yeniyor. İlgi çekiyor arkadaşlar. Hamburger var. Cheese steaks var. İtalyan sosisi var. Ve yine pilav üstü tavuk ve hot dog. Chicken şiş kebap ve hot dog. Şunlar chicken şiş kebap ve diğeri de hot dog arkadaşlar. Kendisi şimdi ayrıldı. Arabaya kadar gidip geleceğim dedi ve ben şimdi burada geldikten sonra bu işe nasıl başlayacağımızı ve kaç para ciro yaptığını soracağım arkadaşlar. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Evet arkadaşlar, biraz önce E2 vizesine uygun mu bu iş dedim ve kendisinin bununla ilgili bir bilgisi yok ve kendisinin bununla ilgili bir bilgisi olmadığı için bunları avukatlara sormakta daha yarar vardır. Fakat şunları biliyoruz. Food truck'larda, food truck işiyle işe başlayan arkadaşlar E2 vizesine başvuru yapabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgiye biz sahibiz ama bunu yine de bir avukata sormak her şeyden çok daha iyidir ve kesin bilgi alınabilir. Bunu da unutmayın. Excuse me, do you like your job, yeah?
Of course I like my job. What you asking?
Oh, perfect, perfect. I have a question. As you're working, okay. How much you do money one day? Just a guess.
Whatever God gives, it's a bless, man. Like, if you make a dollar, it's a bless. If you make 100, it's a blessing.
Sometimes 100.
Thank God. Thankful for whatever I make.
Evet, Allah bilir diyor arkadaşlar. Yani elhamdülillah. Ama kendisi memnun arkadaşlar. Kendisi memnun.
One of the good bloggers in here. That guy is really good.
Evet, bu işe başlamak için ilk önce Vendor Food License almak gerekiyor. Bunun için bir kursa yazılıyorsunuz ve 5 saatlik bir okula gidiyorsunuz dedi. Bakalım daha detaylarını öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müşteriler böyle bu şekilde sıraya geçiyor. Ve oradan sosislerini alıyorlar. Bu şekilde bir iş arkadaşlar.
Excuse me, how much hot dog? How much is the hot dog?
$4.
$4.
Yes.
Oh, very good, cheap. Very good. Evet, hot dog, sosis arası hot dog 4 dolarmış arkadaşlar. 4 dolara satıyor. Pilav üstü chicken, pilav üstü tavuk 10 dolar ve pilav üstü kuzu eti veriyor. O da 10 dolar. Bu şekilde burada gündüz güzel paralar kazanabiliyor. Evet, bakın içecekler de var. Yukarıda yazıyor. Open yazıyor. İçecekler de var. Öyle değişik bir iş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bir müşteri daha geldi. Bakın. Evet, şu anda müşteri pretzel aldı bir tane. Evet arkadaşlar, kendisi yoğun olduğu için anlatamıyor. Ona dedim ki bu kartı buraya nasıl getiriyorsun dedim. Çünkü bunu burada mı bırakıyorsunuz dedim. Hayır dedi, alıp evimize götürüyoruz dedi. Peki nasıl götürüyorsunuz dedim. Bakın arkadaşlar, bunun tekerlekleri var ama kendi arabasının arkasına bağlayıp getiriyormuş. Şimdi nasıl yapıldığını da göstereceğim size. Bu kartı arkadaşlar şuraya bağlıyor. Gördüğünüz gibi şuraya bağlıyor arkadaşlar. Bu arabanın arkasına bağlayarak götürüyor. Kendi garajına, kendi evine götürüyor. Ve tekrar diğer gün yine buraya bağlayarak geliyor. Tekerlekleri var. Bu şekilde alıp kendi business'ını kendisi gezdiriyor arkadaşlar ve hiç kimse bir şey çalamıyor. Güzel bir iş. Tavsiye ederim. Yapılabilir. Çok pahalı değil. Önemli olan food truck'larda çalışılabilir license almak gerekiyor. Bu license da alabilirsiniz arkadaşlar başvurup. Ben bu license nasıl alınıyor? Onun için de bir video yapacağım. Ve Takipte kalırsanız license'ın da nasıl alındığı üzerine bir video yapacağım arkadaşlar. Ve bu şekilde gelip Amerika'da şöyle bir sosis arabası alıp da ve böyle bir yer kiralayıp kendi işinizi kurabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki böyle büyük bir araba almanıza gerek yok ama bu kartları çeken arabalar var. Onlardan da satın alabilirsiniz ve kendi işinizi kurabilirsiniz. Yani illa bir başkasına çalışacaksınız diye bir şey yok. Kendi işinizi neden kurmayasınız? Evet dostlarım, bugün sizlere New York'ta bir iş fikrinden daha bahsettim arkadaşlar. New York'a gelip de kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Kendinize bir food truck license alıp, bir food truck arabası alıp kendi işinizi kurabilirsiniz ve kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Kazancını sorduk. Kazancını Allah büyük dedi. İşte Allah rızkımızı veriyor dedi. Yani sonuçta memnun. İşini seviyor musun dedim. Tabii ki de işimi seviyorum dedi. Dolayısıyla işinden de memnun olduğu belli. Yani kazancının güzel olduğunu düşünüyoruz bu sözleriyle birlikte. Arkadaşlar, yeni yeni iş fikirleri, videoları gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Hangi videoları çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen takipte kalınız. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.